Türk müziğinin efsane bestecisi ve yorumcusu Selami Şahin, geçtiğimiz akşam sevenlerine unutulmaz bir gece yaşattı. Selami Şahin'i dinlemeye gelenler arasında eşi Didem Şahin ve müstakbel gelini Ecem Çırpan da vardı.
Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Konserin ikinci yarısında oğlu Lider Şahin'i sahnesine davet eden Selami Şahin sevenlerine sürpriz yaşattı. Yakın zamanda çıkan ve oldukça beğenilen Rezil Rüsva adlı şarkılarını aynı sahnede seslendiren baba oğul performanslarıyla izleyicilerden büyük alkış aldı. Sahneden indikten sonra sevgilisi Ecem Çırpan'ı öpen Lider Şahin, "Ecem'le çok mutluyum, her şey yolunda gidiyor" diyerek mutluluğunu gözler önüne serdi. Defne Samyeli Nişantaşı'nda bir mekan çıkışı görüntülendi. Arkadaşıyla sohbet eden Samyeli çıkışta muhabirlerin sorularını yanıtladı. Erkeklere güveninin kalmadığı yönünde bir açıklamada bulunmadığını söyleyen Samyeli, güven konusunda kadın erkek ayrımı yapılmaması gerektiğini, önce insanların aynada kendilerine bakıp ne kadar güvenilir ya da güvenilmez olduklarını tartmaları gerektiğini, kendi kişisel yolculuğuna önem verdiğini, her yaşadığı olayla, insanlarla olan ilişkilerinde ne anlatıyor ona baktığını, olumsuzluklar karşısında birilerini, ülkeyi, ekonomiyi, başka şeyleri suçlamanın kolay olduğunu söyleyebilirim dedi. Ünlü popçu Hande Yener Kıbrıs'ta sahneye çıktı. Yaklaşık iki saat sahnede şov yapan Hande Yener konserinde dünyaca ünlü bir markanın özel tasarımını giydi. Yener şıklığı ve tarzıyla büyük beğeni alırken söylediği şarkılarıyla ayakta alkışlandı. Sarıya boyattığı ve aralarına pembe renkler attırdığı saçlarıyla yeni imajıyla ilk defa görüntülenen Hande Yener'in kostümünün iki yüz elli avro olduğu öğrenildi. Geçtiğimiz günlerde Mısırlı sevgilisi Muhammed Al-Salusi ile ayrılan Şeyma Subaşı'nın Hakan Sabancı ile aşk yaşadığı iddiaları ortaya atılmıştı. Şeyma Subaşı ve Hakan Sabancı'nın aynı anda Yunan adalarında story paylaşması dikkat çekti. İkilinin sosyetik sosyal medya fenomeni Dila Tarkan'la Dağhan Doğruer'in Atina'daki nikah törenine katıldığı öğrenildi. Subaşı'nın Hakan Sabancı'nın abi Hacı Sabancı'nın eşi Nazlı Sabancı ile sosyal medya hesabından birlikte olan kareleri paylaşması dikkat çekti.